Kendime özel dedektif tuttum. Çok pişmanım. Bir süre önce arkadaşım kocasının sadakatsizliğinden şüphelendiği için kocasının evde yokken ne yaptığını araştıracak bir özel dedektif tuttu. Ben de çocukluğumdan beri dedektifliğe çok meraklıydım ve bu olay çok ilgimi çekti. Hemen arkadaşımdan dedektifin iletişim bilgilerini istedim. Dedektiflik bir işim yoktu ama o sıralar çok sıkılıyordum ve erkek arkadaşımla bir oyun oynamaya karar verdik. O sanki ben kaybolmuşum gibi dedektife beni aratacaktı, ben de izimi kaybettirmeye çalışacaktım. Bir tür saklambaç oynayacaktım yani dedektifle. Ancak işler kısa sürede garipleşmeye başladı. Özel dedektif olaya dahil olduğu andan itibaren benim varlığımdan şüphe ediyor gibiydi. Erkek arkadaşım onu gerçek olduğuma ikna etmekte nedense çok zorlandı ama bir süre sonra adam ikna olup beni araştırmaya başladı. Araştırmanın beşinci gününde erkek arkadaşım panik içinde beni aradı. Yaşadığımız eyalette benim ismimle yaşamış olan tek kişinin ben doğmadan bir yıl önce öldüğünü iddia etti. Daha da ürkütücü olanı, bu kız benim çocukluğumun geçtiği evde yaşamıştı. Erkek arkadaşımın şaka yaptığını düşünmüştüm ama ses tonu tüyler ürperticiydi. "Şaka yapmıyorum," dedi. Özel dedektif beni mezarlığa bile götürdü. Ortanca adınız bile aynı. Şok olmuştum ve ne yapacağımı bilemedim. Neler olduğunu sormak için annemi aradım. Bir anda çok ciddileşti ve "Evde bekle, yoldayım, geliyorum" dedi. Bu arada özel dedektifle irtibata geçtim. O da bana aynı şekilde nerede olduğumu ve annemle babamın adını sordu. Annemin adını söylediğimde hemen annem gelmeden dairemden çıkmam ve ofisine gelmem gerektiğini söyledi. Anahtarlarımı almak için acele ettim ama annem tanımadığım bir adamla birlikte evin önüne gelmişti bile. Hava sıcak olmasına rağmen adamın üzerinde kışlık bir ceket vardı. Bir şeylerin ters gittiğini hissettim çünkü adam silahlıydı. Arka kapıdan çıktım. Şans eseri arabayı arka sokağa park etmiştim. Arabaya atladığım anda arka koltukta bir hareket hissettim. Dedektif doğruldu ve bana ailemle ilgili bir teori anlatmaya başladı. Ailemin büyük ihtimalle birkaç eyalet ötede gerçekleşen bir kaçırma olayına karıştığını söyledi. Bunu yapmışlar çünkü polis onların küçük kızlarını ihmal ettiklerinden şüphelenmiş ve kızları ölünce yakalanmamak için çocuğu tamamen değiştirmek zorunda kalmışlar. Ailemle hayat boyu hiç problem yaşamadığım için bu olay bende şok etkisi yarattı. Tabii ki ilk başta her şeyi inkar ettim. Ancak annemin evime silahlı bir yabancıyı getirmesi için hiçbir neden yoktu. Yetkilileri olaya dahil ettik ve çocukluğumun geçtiği evin arka bahçesinde kazı yaptılar. İhmal ettikleri gerçek çocuğun cesedini buldular. Yerine beni koydukları çocuğun. O zamandan bu yana birkaç yıl geçti. Bu durumu düşünmemek için elimden geleni yaptım. Herkesi geride bırakarak tamamen ülke dışına taşındım. Arkadaşlarımı, erkek arkadaşımı ve o özel dedektifi. Ailemin nasıl bağlantıları olduğunu bilmiyorum. Beni bulabilirler mi bilmiyorum. Sadece yalnızım ve korkuyorum.